Sevgili arkadaşlar, anayasa hukukuna bütün hızımızla devam ediyoruz. Üçüncü ünitedeyiz, yasama bölümü. Yasama bölümünde önceki videolarda da açıkladığım gibi toplam esas itibariyle 4 başlıkla karşılaşacağız. Bu başlıklardan ikisini açtık, birini bitiremedik. Açtığımız konu TBMM'nin kuruluşuydu. Orada çok kısa bir özet vermek istiyorum. TBMM'nin kuruluşunda iki konumuz oldu. Bir, adaylık için koşullar. Ben size orada toplam 9 tane koşuldan bahsettim. 2, TBMM'nin seçiminde de iki başlık açtım. Bir, seçim sistemi ve ikincisi de meclisin seçim dönemi dediğimiz 5 yılın uzatmaları geriye bırakma, kısaltmaları erken seçim ve koltukları doldurmaya da ara seçim dedik. Şimdi bizim konumuz ki daha açtığımız ikinci başlıktır, bitmedi. Meclisin ya da TBMM'nin görev ve yetkileri. Ben önceki video, yani iki video bundan önce TBMM'nin kanun şeklindeki yetkilerini açıkladım. Ve özellikle şuna çok çok vurgu yaptık. Milletler arası anlaşmalara uygun bulma madde 90 çerçevesinde o bölümde toplam 3 başlıkta işlemiş olduk, soru da çözdük. Şimdi sıra meclisin kanun özelliği taşımayan diğer yetkilerine. Peki bunlar diğer yetki ne demektir? Yani bu konuda bir kanun çıkarmıyor, karar alıyor. Örneğin mesela meclis başkanı seçilecektir. Mecliste oylama oluyor. İyi de meclis başkanı kanunla ortaya çıkmıyor ki, kararla oluyor. Dolayısıyla şöyle diyelim. Bu kısmı bilmeseniz de olur. Yani parlamento kararı ibaresini. Önemli olan budur. Yani meclisin kanun şeklinde yetkileri. Sonuçta parlamento kararı da diyebiliriz. İsterseniz meclis kararı da diyebiliriz. Sonuçta biz meclisin kanun niteliği taşımayan diğer yetkilerini de açıklamış olacağız. O zaman bakalım meclisin parlamento kararları nelerdir? Değerli arkadaşlar, biz bu kararları 3 başlıkta inceleyeceğiz. Hangi başlıklar? Yasama, yani kendisiyle olan kararlar. İkincisi yürütme, yani o yürütme bölümünde bağlantılı yetkiler ve yargı. Ama peşinen bunu söyleyeyim. Bu ayrım hele özellikle yargı çıkmamış. Bu ayrım özellikle KPSS gibi sınavlarda sorulmaz. Yani şunu demek istiyorum. Böyle bir soruyla benim kanaatimce KPSS'de karşılaşmazsınız. Aşağıdakilerden hangisi meclisin yasamayla ilgili parlamento kararıdır veya yürütme ile ilgili? Peki biz niye böyle bir ayrım yaptık? Konuyu kategorize etmek ve daha rahat kafamızda onu düzenli bir biçimde sıralayıp ve oluşturmaktır. Değerli arkadaşlar, ben her zaman bunu diyorum. Mesela bu 15 yıllık Ders anlatma tecrübemden yola çıkarak mesela bazen dersi dinliyor, dinliyor öğrenci, hem de çok çalışkan öğrenci ve nihayet mesela 2-3 hafta sonra şöyle diyor: hocam kafam çok karıştı. Ve ben de şöyle diyorum: çok iyi bir noktaya gelmişsin. Çünkü 3 hafta önce kafan hiç karışmıyordu. Niye? Çünkü o konuda bilgin yoktu. Kafa karışmak bu demektir. Bilgi var. Yani bunu biliyor musun neye benzetiyorum? Bir daire düşünün, bomboş. Sonra ne yapıyorsunuz? O daire eşyalar alıyorsunuz, değil mi? Şu anda eşyalar ortadadır. Koltuklar nerede, tavalar nerede, ne bileyim. Şimdi bu karışıklıktır. Demek birinci aşamada dairenin eşyalarını doldurdunuz. İkinci aşamada ne yapacaksınız? O eşyaları yerine koyacaksınız. Dolayısıyla bilgide kafanın karışması bir gelişimdir. Ondan sonra da karışıklığı kategorize etmektir. Benim de burada amacım var olan bilgileri 3 başlıkta sanki raf düşünün. Birinci rafa bunları koyacağız. İkinci rafa bunları koyacağız. Üçüncü rafa da bunları. O zaman geçelim. Sabırsızlıkla bakalım bu yetkiler nelerdir? Sevgili arkadaşlar, iç tüzük çıkarmak, meclis başkanı seçmek, dokunulmazlık kaldırmak, milletvekilinin düşmesine karar vermek ve kendi görev süresiyle ilgili süreleri kısaltmak, erken seçim uzatmak, geri bırakma ve boşalan koltukları doldurmaya da ara seçim ki zaten bahsettik. O zaman bu seçeneğe dikkat edin. Bunlar kiminle ilgili? Bunlar TBMM'nin kendisiyle ilgili kararlarıdır. Meclis başkanlığı kendisi seçer. Kendisini yönetmek için bir düzenleme yapar. O düzenlemenin adı nedir? O düzenlemenin adı iç tüzüktür. Ha, burada ben bir tane soru gördüm ama hangi sınavda bilmiyorum. O da şöyle: meclisin kendisini yönetmek için çıkarttığı iç tüzüğe hangi tür bir ilke veya ad verebiliriz? Yöntemsel bağımsızlık. Yani kendi kendini yönetmek için tüzük çıkarabilir. Üniversite yönetmelik çıkarıyor. Yani herkes kendisini yönetmek için bir düzenleme yapabilir sevgili arkadaşlar. Niye bu üç tane kırmızıdır? Bu başlıklar bitince tabii ki açıklamış olacağım. Ya da şöyle, meclis başkanı seçer. Nasıl seçer? Onu detayları daha ileri aşamada işleyeceğiz. Hepsini şimdi anlatmak uygun değildir. Gelelim yürütme ile ilgili yetkilere. Ne yapıyor? Savaş ilan ediyor. Ha, bunu sorabilirsiniz. Niye ben savaş ilan etme yetkisini yürütmenin başlığında koydum? Açıklama. Meclis savaşmıyor ki. Yani milletvekilleri böyle askeri üniforma giyip savaşa gitmiyorlar. Meclis savaş ilan ediyor. Savaşı yürüten kimdir? Türk Silahlı Kuvvetleri kime bağlıdır? Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı kimdir? Yürütme. Dolayısıyla karar meclisten çıkıyor. Uygulama yürütmeden. Zaten yürütme ne demektir? İcra organı. Devam edelim. OHAL ilanını onaylamak. <coughs> Özür dilerim. Bakalım bu ne demektir? Bakınız, ilan etme Cumhurbaşkanlığının ve onu onaylamada TBMM'nin.
Bu videodan önceki videoda ben şöyle bir açıklama yaptım. Dedim ki onay her zaman son safhada olur. Ve ben bunu nerede dedim? Uluslararası anlaşmalarda. Şöyle dedim, uluslararası anlaşmaları uygun bulma. Meclisin onaylama Cumhurbaşkanı. Yani onaylama son safha. Dolayısıyla burada da tam tersi oluyor. OHAL ilan eden Cumhurbaşkanı ama OHAL'i onaylayan kimdir? OHAL'i onaylayan da işte Türkiye Büyük Millet Meclisi. Devam edelim. Bakalım başka yetkileri nelerdir? TSK'nın kullanmasına karar vermek. Hocam TSK'nın kullanmasıyla savaş aynı değil mi? Hayır, aynı değil. Her TSK'nın kullanılması bir savaş değildir. Örneğin mesela yine ben felaket örnekleri vereceğim. Ne yapayım? Dersimiz bunu icap ediyor. Varsayalım mesela Türkiye'de bir bölge sel, yağmura mahsur kalmıştır. Ve bütün imkanları seferber edip vatandaşı kurtarmak istiyoruz. Gerekirse Türk Silahlı Kuvvetleri de imkanlarıyla, uçaklarıyla, helikopter, yani herhalde bu konularda en hazırlıklı ekip TSK'dır değil mi? O zaman TSK'nın kullanılması illa savaş için değil. Ayrıca bizim Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en onurlu davranışlarından biri nedir? Dünyanın dört bir tarafında ülkelerde genelde barış gücü olarak gitmiştir. Afganistan'dan, Lübnan'la, Lübnan'dan ne bileyim nereye. Dolayısıyla TSK'nın kullanması eşittir savaş doğru değil. Evet, savaş ilan etme yetkisi de meclisindir, o ayrı. Ayrıca nedir? TSK'nın kullanılması. Ve gelelim kurumlardan biri ki 2010 anayasa değişikliğiyle o karşıya bizim sisteme girdi, o da kamu denetçisi. O kurumun da başkanı kim seçiyor? Meclis. Ben bunu idare hukuku videolarında anlatacağım zaten. Yani kamu denetçisi, baş denetçisi veya kamu denetçisi bir idari kuruluştur. Burada bir antiparantez açayım. Kuruluşlar anayasada işlenmez. Kuruluşlar idare hukukunda işlenir. Devam edelim sevgili arkadaşlar. Demek kamu baş denetçisi de seçer. Sonra başka yetkisi nedir? RTÜK. Bazen haberlerde böyle telaffuz olarak RTÜK de duyuyorum. Vallahi RTÜK mü RTÜK mü bilmiyorum ama sonuçta bu neyin kısaltılmışıdır? Radyo, Televizyon Üst Kurulu. Evet, bunun üyelerini meclis seçiyor. İnsan aklına bu geliyor. Ya da insan dedim, kendimin aklıma geliyor. Şöyle, neden bunca önemli kuruluşlar varken anayasa demiş ki RTÜK üyelerini meclis seçsin. Bakınız şöyle düşünün. RTÜK'ün görevine baksak ne kadar önemli olduğunu anlayacağız. Demokrasi bir. İki, halk oyu. Çünkü demokrasi halk oyu demek. Halk oyu kamuoyu demektir. Yani kamuoyu.
Oluşmasıyla halk oyu çıkar. Kamuoyunu en etkileyen kurumlardan, ya daha doğrusu mekanizmalar nedir? Kitle iletişim araçları. Peki o kitle iletişim araçlarının tepesinde kim vardır? RTÜK vardır. O zaman böyle bir kuruluşu belli bir şahıs değil, Türkiye Cumhuriyeti'nde işte bütün ulusu temsil eden kurum Türkiye Büyük Millet Meclisi seçmiş oluyor. Devam edelim. Bu biliyor musunuz? Bu başlık bizim bundan sonraki slaytta konumuz olacaktır. Bilgi edinme yolları. Mesela orada ne var? Soru var, meclis araştırması var, genel görüşme var, meclis soruşturması var. Bilgi edinme kimden bilgi edinecektir? Bakandan veya Cumhurbaşkanı yardımcısından. Peki yürütmedeki yetkileri saydık değil mi? Bakalım yargıdaki yetkiler nelerdir? Değerli arkadaşlar, 2010 öncesi, bakınız 2010 öncesi diyorum. 2010 öncesi ne bu vardı ne de bu vardı. O zaman ben bu dersi anlatırken ki ben bu piyasaya, bu mesleğe girdiğim zaman 2006'da başladım. Ben bunu anlattığım zaman meclisin görev ve yetkileri yargı bölümünde bir tek Sayıştay'dan bahsederdim. Sayıştay'ın üyelerini de başkanı da TBMM seçer. Bitti. Peki ne oldu? 2010'dan sonra Anayasa Mahkemesi'ne üye seçme yetkisi de çıktı ve 2017'de de HSK'ya. O zaman meclisin yargıdaki yetkisi 3 kuruluş üzerindedir. O kuruluşlardan biri Yüksek Mahkemedir. Anayasa Mahkemesi. İkincisi yargı bağımsızlığını oluşturan temel taşlardan biri HSK'dır. Üçüncüsü de hesap işlerine bakan Sayıştay'dır. Peki bu üyelerden kaçını seçer, nasıl seçer? Bu sorunun cevabı bizim anayasa dersinin son ünitesi yargı bölümünde enine boyuna bayağı geniş bir biçimde işlemiş olacağız. Şimdi bu tabloda gördüğünüz gibi biz parlamento kararlarını açıkladık. Hocam bunun dışında başka bir görev ve yetkisi var mı karar şeklinde? Tabii ki var. Niye yazmadım? Niye yazmadım? Açıklama. Bizim dersin adı 1982 Anayasası'dır. Yani biz anayasada adı geçen yetkilerden bahsediyoruz. Yoksa meclisin bunun dışında muhakkak çok detaylı yetkiler de var. Şimdi gelelim en önemli konulardan birine. Bu listede dikkat etseniz bu listede ben 3 tanesini kırmızı şeyle yazdım. 1. İç tüzük, 2. Dokunulmazlık, 3. Milletvekili düşmesi. Bakalım bu nedir? Ki sınav içinde çok çok önemlidir. Değerli arkadaşlar, kural, not, parlamento kararlarının iptali Anayasa Mahkemesi'ne istenilemez. Örnek, meclis savaş ilan etti. Cumhurbaşkanı meclisin bu ilanının iptali Anayasa Mahkemesi isteyemez. Bu cümle başka versiyonda söyleyeyim. Şöyle, parlamento kararları Anayasa Mahkemesi denetimine tabi değil. Ki bizim YouTube kitabımızda da muhakkak not bölümünde hocanın notu diye göreceksiniz. Bu bundan.
Kural, parlamento kararları Anayasa Mahkemesi'nin denetimine tabi değil. 3 istisna hariç. İşte o 3 istisna hangileridir? Bir, iç tüzük, ikincisi dokunulmazlık kararları, kaldırma kararları ve üçüncüsü milletvekilinin düşmesi. Peki neden? Çünkü dün de ben söyledim, önemli olan hukukçu kimliğiyle baksak, önemli olan bu listeyi değil, bu listeyi sorgulamaktır. Dolayısıyla sorguluyoruz. Neden bu üçünü Anayasa Mahkemesi denetliyor? Neden bu üçünü yargısal denetime tabidir? Cevap. Ben burada bir tane kısa bir cevap vereceğim ama onun altını geniş geniş dolduracağız. Cevap: çoğulcu demokrasi gereği. Bu ne demektir? Çoğulcu demokrasi gereği. Değerli arkadaşlar, iç tüzüğü çıkaran kimdir? Meclis. Aslında meclis dediğimiz zaman kim? Çoğunluk. Çoğunluk kimdir? İktidar. Dokunulmazlığın kaldırılması nasıl oluyor? Çoğunluğun kararıyla. Milletvekilinin düşmesine kim karar veriyor? Çoğunluğun. Özet olarak diyebilir miyiz? Aslında bu üçü de iktidarın elinde mi? Evet. Peki iktidar iç tüzüğü kendi lehine değiştirirse? Bir. İktidar sevmediği milletvekillerinin dokunulmazlığını kaldırırsa? İki. Veya milletvekilinin düşmesine karar verirse bu denetime açık mı? Açık. Varsayalım tamamen gereksiz bir biçimde sırf muhalefetten dolayı bir milletvekili dokunulmazlığı kaldırıldı. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin denetime tabi ya. Tamam. İşte bu meclisin kararı Anayasa Mahkemesi'ne gidecek. Ben kendimi Anayasa Mahkemesi'nin yerine koyuyorum üyeler olarak. Peki hangi gerekçeyle dokunulmazlığı kaldırdınız? Gerekçe sunulmalı. Somut bir deliller olmalı. Şu sebepten, şu sebepten dolayı yargılanması açılması için biz kaldırdık. Eğer o somut gerekçeler sunulmasa ve havadan sudan kaldırma varsa TBMM'ye rağmen Anayasa Mahkemesi o kararı iptal edebilir mi? Milletvekili düşme kararını iptal edebilir mi? Yapılan iç tüzük. Peki iç tüzükle çoğulcu demokrasi çoğunluğun ne ilgisi var? Düşünebiliyor musunuz? Bir, kendi lehine bir madde koymuşsa çoğunluk ya da tabiri caizse iktidar bir nevi muhalefeti pasivize etmek için o zaman eğer hukuki bir gerekçe olmasa Anayasa Mahkemesi de ne yapar? İşte bu üçünü de denetler ve eğer hukuka aykırı görüyorsa tabii ki iptalini isteyecektir. O yüzden 3 parlamento kararı istisnaen Anayasa Mahkemesi denetimine tabidir ki bunu da söyleyeyim. Genelde mülakata giden öğrenciler, onlarla iletişimimiz vardır. Bu sınavları geçtikten sonra sözlü sınavlarda soruyoruz ne olduğunu, ne soruldu. İşte onlardan biri biliyor musun? Benim biraz önce size yaptığım açıklamadır. Düşünün 7 kişilik bir komisyon, Karşınızda oturmuşsunuz. An bu andır. Niye? Çünkü eğer sizi yapacağınız açıklama olumluysa mesela hakim olacaksınız. Soru aynen budur. 3 parlamento kararı istisnaen Anayasa Mahkemesi denetimine tabidir. İç tüzük, dokunulmazlık kaldırma kararı ve milletvekili düşmesi. Neden? Bunu bize gerekçelerle açıklayın. Şimdi bir düşünün. O komisyon karşısında siz başlığı böyle gireceksiniz. Çoğulcu demokrasi gereği, çünkü bunlar çoğunluğun elindedir. Çoğunluk da kendi lehine çevirebilir. Çevirse bile eğer hukuki değilse Anayasa Mahkemesi iptal eder. Değerli arkadaşlar, biz TBMM'nin görev ve yetkilerini kanun şeklinde ve parlamento kararları şeklinde işlemiş olduk. Evet, buradan bakalım bir soru örneği varsa çözelim, yoksa evet diğer videoda muhakkak karşımıza çıkacak. Sorusuz olmaması imkansızdır ki çıktı. Aşağıdakilerden hangisi TBMM'nin görevleri arasında yer almaz? Ben hızlı bir biçimde görevleri açayım. Kanun çıkarmak. Bu zaten yetkisidir. Devam edelim. Parti değiştiren milletvekilinin düşmesine karar, üyeliğinin düşmesine karar veren, uluslararası anlaşmalara uygun bulmak. Burada hiçbir sorun yok. Devam edelim. Bütçe kanunu görüşmek, kabul etmek eyvallah. Ve savaş ilanı, o zaman cevap burada nedir? Bolu ya da Bursa. Niye? Çünkü parti değiştiren milletvekili herhalde cezalandırılmaz. İşte madem değiştirdin o zaman milletvekili düşsün. Çünkü anayasanın biliyor musunuz 80. maddesi der ki milletvekilleri seçildikten sonra partisini değil tüm milleti temsil ederler. Varoluşu orada partiyi temsil etmek değil. Bu cümleye dikkat edin. Gelecek videolarda karşınıza çıkacaktır. Partide olsun veya olmasın milletvekili devam eder. Parti kapatıldı, milletvekili devam eder. Partiden ayrıldı, devam eder. Parti kapatıldı, yine devam eder. O zaman parti değiştiren milletvekilinin cezası üyeliğin düşmesi değil. Bu çok saçma bir şıktır. Cevap da Bursa. Saçma dedim yani yanlış. Şimdi bu şıklara gelelim. Ne demektir? Hızlı çözümü de burada size anlatacağım. Evet, şıklar açılsın. Değerli arkadaşlar, önce bir soruya bakalım. Soru ne diyor? Diyor ki yukarıdaki kararlardan hangileri Anayasa Mahkemesi'nin denetimine tabidir? Dikkat edin, kararlar yani parlamento kararları Anayasa Mahkemesi denetimi. O zaman burada ne akla geliyor? Parlamento kararının 3 tanesi Anayasa Mahkemesi denetimi tabiydi değil mi? O zaman üçünden biri iç tüzüktür, ikincisi dokunulmazlıktır, üçüncüsü milletvekilinin düşmesi. Var mı burada? Var. Hızlı bir biçimde çözmek istiyorum. Bakınız, TSK'nın kullanması alakası yok. Denetime tabi değil, eledik. İç tüzük geldi mi? Tamam, bu denetime tabidir. Yani hızlı metni okumadan, biliyor musunuz? Hızlı okuma tekniğini ben de bilmiyorum da. Ama ben mesela ikinci şıkka bakıyorum. Gözüm böyle iç tüzüğü görünce tamam işte zaten tabidir. Mesela üçüncü şıkka bakalım. Böyle hızlı hızlı geçiyorum. Aha bak bunu buldum.
Dokunulmazlık demedi mi? O zaman bu da tabidir. Herhalde üçüncüsü de milletvekilinin düşmesi olacak değil mi? O da var işte. Burada var. Bakın cümleyi okumuyorum. Dolayısıyla bu üçü denetime tabi mi? Tamam. O zaman cevap hangisi olmalıdır etrabe? 2, 3, 5, 4 nerededir? 2, 3, 4. Cevap Ceyhan. Dolayısıyla bu da bizim sorumuz. Evet. Şimdi bu da bir sorudur. 1982 Anayasası'na göre bu önceki videoya ait bir sorudur. Çözelim. Diyor ki 1982 Anayasası'na göre ekonomik, ticari, teknik içerikli bir anlaşma varsa süresi en fazla ne kadar olan bu anlaşma işte meclis uygun bulmadan da yürürlüğe sokabilir. Cevap sevgili arkadaşlar o bir yıl süreden bahsetmiştim ben size. Bakayım başka bir soru yoksa bu videoyu sonlandırmak istiyorum. Evet. Evet. Şöyle. Bundan sonraki videoda bu başlığı işleyeceğiz. Nedir o? Aslında burada ben çizdim ya, dedim bilgi edinme yolları ve başka bir slaytta açıklayacağım. TBMM'nin görev ve yetkilerinden biri parlamento kararı şeklinde budur. Yani nedir o? Bilgi edinme yolları ki hafiften gölgelerini görüyoruz. Gölgeye bakınca kaç tane görebiliyoruz? 4 tane. Evet. Bu gölgeyi açmayalım. Bu da bizim böyle reklam tarafımız olsun. Aynen <laughs> öyle. O zaman değerli arkadaşlar yine tabii ki dinlenme zamanı işte bir çay kahveden sonra tabii ki birlikte yine anayasa dersini devam etmiş olacağız.